E, bu genel kurulumuzun e, esnaflarımıza, İskenderun'umuza, esnaf camiamıza e, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
İskenderun Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanlığı'nda yapılan genel kurulda mevcut Başkan Erol Akın, esnafın teveccühüyle yeniden göreve seçildi. Akın, zorlu bir süreci geride bıraktıklarını, esnaf için mücadelelerinin süreceğini söyledi.
Ülke olarak da kötü bir e, dört sene geçirdik. Malumlarınız üzere iki bin yirmi iki yılında yaşamış olduğumuz pandemi, akabinde yılın felaketi, deprem, yangınlar, sel felaketleri, ekonomik sıkıntılar. Bunları esnaf arkadaşlarımızla e, konuştuk. Bunlarla alakalı odamızın ve esnaflarımızın bulunduğu durumu yazdık raporlarımızda. Zaten bunlar bizim raporlarımız Esnaf İşleri Genel Müdürlüğü'nde e, yayın, yayınlanır. Umuyorum iki bin yirmi altı ve bundan sonra gelecek yıllarda bu badiretleri yaşamayız. Esnafımız müreffeh, refah ve ekonomik şartları huzur içerisinde olan bir dönem geçirirler. Ee, bizim hitap ettiğimiz kesim işte navlun e, yükler, yük taşımacılığında navlun fiyatlarının yüksek oluşu malın maliyetini etki, etkiliyor. Ö T V ve K D V'siz akaryakıt isteklerimiz oldu devletimizden. Fakat e, karşılanamadığını e, gördük. E, araçlarımızın yenilenmesi için ümitle beklediğimiz Ö D V ve K D V'siz e, araçların alınması talebimiz var. Bu devlet tarafından e, görüşülüyor. En büyük sıkıntımız şu an basit usulden deftere geçiş e, sorunları. Bunda bir sıkıntı yaşayacağız. Kesinlikle yaşıyoruz da. E, bunun Maliye Bakanlığı yetkilileriyle görüştüğümüzde ve bizzat Maliye Bakanlığı'yla yapmış olduğumuz e, toplantılarda da dile getirdik. Bir geçiş döneminden sonra e, bunu e, sağlayalım. Daha önceden deftere ta, işletme defteri denen bir mevzuat vardır. Şu anki uygulanacak olan gibi. E, meslek sınıflarına e, göre meslek sınıflarına göre e, sınıflara ayrılırdı. Biz de bunu talep ettik esas Maliye Bakanlığımızdan. Evet, biz vergi vermeyelim demiyoruz. İstanbul'daki, çünkü olay şu, İstanbul'daki bir taksici ile İskenderun'daki bir taksicinin durumu, haricen İskenderun'daki bir taksici ile Anadolu'nun ücra köşesindeki bir taksici arasında ki servisçi, dolmuşçular arasında bölgesel farklılıklar vardır. Kazanç yönünden farklılıklar vardır. Bunun Türkiye'nin tamamında aynı olması mümkün yok. Evet, işletme defterine göre olan da girdi çıktı faturalarına göre vergi çıkacaktır. Doğrudur. Ama aniden olan bir şey ve adapte olabilme süreci yaşayamadığımızdan dolayı esnaf bir kere günlük bir fatura kesiyordu. Ee, bu birazcık zor geçecek bir dönem. Temenni ediyoruz ki kimsenin burnu kanamadan, kimse huzursuz olmadan bu dönemi de atlatırız.